Merhaba Seli'nin kanalının değerli takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Gökberk Demirci. Son kez söylüyorum, evliliğimle ilgili haberler. Tüm detaylar. Onlar benim haberlerimde. Haberlerime geçmeden önce kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın ve beğen butonuna basın. Kanalımı takipte kalın. Gökberk, özel hayatına ilişkin net açıklamalarda bulundu. Demirci'nin yaşına göre sık görülen bir durum. Ünlü aktör verdi. Son. Özellikle evliliği hakkında spekülasyonlar. Özgen. Yağız işleri. Demirci, sürekli yanlış şekilde gündeme getiriliyor, dedi. Gizliliğinin. O buna mecbur değil. Spekülasyon yapmak. Geri. Ayrıca Özge ile de anlaşamadılar. İrade. Etkilenen. Bu. Durum. İsimler. Net ve beton. İfade. Oldu. Yaşıyor. Sürekli tartışıyorlardı ama birbirlerine olan sevgileri ve güvenleri üstesinden gelmek için yeterli. Bunu yapmak yerine derinliği hakkında açıklama. Yağız, ilişkilerinin daha iyi olacağını vurguladı. Sevgilim, artık bu konuları konuşmayı bıraksınlar. Onlar da insandır ve bu nedenle herkesin hak ettiği mahremiyete ve saygıya sahip olması gerekir. Birçok ünlü kişi bu açıklamayı desteklerken, Demirci'nin cesareti, birçok insan, özellikle sosyal medya kullanıcıları, bu durumu eleştiren yorumlar paylaştı. Ünlülerin özel hayatları gündemde yer aldı. Demirci ve Özge Yağız bize bunu bir kez daha hatırlattı. Toplumda mahremiyetin ve kişisel alana saygının önemi. Sansasyonel haber. Çiftin özel hayatının bazı yönleri sürekli olarak tartışılsa da, spekülasyon konusu olan bu tür açıklamalarla kamuoyuna verdikleri mesaj açıktır. Herkesin kendi şartlarına göre yaşama hakkı vardır ve bu hakka saygı gösterilmelidir. Gökberk Demirci ve Özge Yağız'ın bu açıklamaları sadece Türkiye'de değil dünyada da farkındalık yaratmayı başardı. Dergi dünyası ama aynı zamanda genel olarak ünlülerin toplumsal sorumlulukları ve özel hayatlarına saygı. Ünlülerin hayatlarının yakından takip edildiği bu mesaj.
Onların da birey olarak kendilerine ait alanları var ve birçok insana örnek olmuşlardır. Ayrıca Gökberk Demirci'nin açıklamalarında yer alan "son kez" ifadesi eleştirildi. Özel hayat hakkında bilgi edinmeye yönelik ısrarlı girişimler sıklıkla bulunur ünlüler dünyasında ve Gökberk'in açık ifadesi bu durum önemli bir adım olarak kabul edildi. Bu ifadeler, ünlülerin bile yanılma hakkına sahip olduğunu gösteren, aynı zamanda toplumda medyaya ilişkin daha sağlıklı bir anlayış geliştirmede. Gökberk'in sosyal medyada yaptığı bu açıklamanın ardından hayranları ve takipçileri ayrıca bir dizi olumlu yorumda da bulundu. Birçok kişi bunu yapmadıklarını ifade etti. Bu konuda kendini yalnız hisseden Demirci sesini duyurarak nasıl yalnız kalabileceğini anlattı. Ünlüler için bu tarz haberler yorucu olabiliyor. Toplumun farklı kesimlerinden destek. Bu etkinliğin sadece ünlüler arasında değil, herkeste farkındalık yarattığını gösterdi. Özge Yağız ise yaptığı paylaşımda, sosyal medya hesabından yaptığı açıklamada, çift olarak bu tür şeylere daha fazla yer vermek istemediklerini.